Açalım mı?
Ayda
Neymiş oğlum bu şimdi?
Monster Trucks.
Monster Trucks mıymış bu? Uzaktan kumandalı mı?
Evet.
Ha? Ebebekten mi aldık biz bunu? Ebebekten mi aldık?
Ebebekten aldık.
Bayram harçlığıyla mı aldık?
Evet. Ya koskoca oyuncakçıya gittik. Şöyle bir şey bulamadık.
Tamam açıyorum, hemen açıyorum, hemen açıyorum oğlum. Hemen açıyorum. Bak burada görüyor musun?
Baba bir de yırtıyormuşuz.
Oo, neyi varmış burada?
Oho.
Uzaktan kumanda.
Altından da açacağım.
Onları da çevir.
Ha, tamam. 2 saniye daha.
Oo, araba geldi.
Dur bakalım.
Onu da buradan çevir.
Şurada da. Ha, o da buradan.
Arabayı inceleyelim.
İncele kardeşim.
İncele bakalım.
Kumanda. Kumanda burada.
Baya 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 da büyükmüş ya.
Büyük. Bak kardeşim. Baba bak.
Dur oğlum bakacağım, vereceğim. Bakacağım, vereceğim. Bak bu tornavidayla çalıyor. Elimizde bir tane kitapçık var. Garanti belgesi gibi. Uzaktan kumandamız var. USB şarj kablomuz var. Şarjlı pilimiz var. Bir de tabii ki arabamız var burada. Değil mi?
Pili
Oğlum o pili biz kendimiz aldık. <laughs> Onu karıştırma. Belki de küçük pil.
Ha.
Belki de küçük. Evet hemen hemen yapalım. Nerede tornavidamız?
Burada.
Heh, tornavidayla şunu aç bakayım oğlum.
Bunu aç.
Aç oğlum bunu.
Bu.
Heh, tamam açıldı mı? Tamam açıldı hadi. Bitti. Açıyoruz. Bir bakıyoruz. Büyük pil güzel. Elimize de bizim büyük pil almıştık. Büyük pili oraya takıyoruz. Hadi bakalım.
Ha, tamam. Tamam. Dur.
Geri koy oraya, aferin. Şimdi sık.
Dur şöyle yapmamız gerek.
Evet. Sık şimdi.
Kapandı.
Bak ışığı yanıyor. Bakalım. Her sağ sol yaptığımız ışığı mı yanacak? Oo.
Ha tamam. Tamam.
Dur oğlum bir dakika dur. O pil o değil oğlum. Bak bunun pili burada.
Ha.
Tabii bu artık bunlar boşta.
Ha onlar başta mı?
Bunlar tamam, buraya tut oğlum.
Tamam ben arabayı tutuyorum baba.
Hı.
Sen aç. Tekerlekler de canavar gibiymiş ha.
Evet aynen. Bayağı kaliteli bir şeye benziyor.
Ya baba benim sandığımda niye çıktı tekerlekler? Ya ben plastik sıradan bir şey sanıyorum.
Gördün mü? Bak yuvası burada bak. Bunu buraya takacağız.
Ama tekerlekler bir harikaymış.
Bunu buraya takacağız şimdi, tamam mı? Tuşuna bas oğlum. Açma tuşuna bas bunu.
Tamam.
Bunun açma tuşu var mı?
Dur.
Neredeydi? Heh. Evet gidiyor.
Dur kardeşim.
Oo. Nereye gitti Yusuf? Oo çok iyi. Şuna basınca ses mi yapacak acaba?
Yok baba kapanıyor.
Bas. Bence ses yapacak.
Bak bak bak.
Ha. Ha.
Baba korktum. Baba geri gidiyor.
Gel yanıma gel. Gel yanıma. Gel yanıma oğlum, bir şey yok. Bir şey yok oğlum. Annem benim oğlum korktu. Benim oğlum korktu. Ne yapıyor abi?
Bak dur geri gidelim.
Ne yapıyor? Korkma oğlum.
Geri gidelim. Abi nereye gidiyor? Kapıdan geçiyor.
Korkma oğlum. Korkacak bir şey yok. Tamam, ben buradayım oğlum.
Ay baba ben kapıdan çıktım.
İşte böyle yaparsan o tekerlekler kırılabilir oğlum. Haberin olsun.
Merhaba ben kaçım. Allah. Dur gelelim.
Korkma oğlum.
Abi nereye gittiler?
Oyuncaklar onlar.
Gel lan buraya.
Oğlum öyle yapar.
Allah'ım.
Anam önümüze geldi.
Ben nereye?
Hareketli biraz.
Ya boyun da alsak.
Sağ sol yap. Sağ sol yap. Sağ sol yap. Gördün mü? Koyuyoruz, tamam mı? Hadi. Abisi bas gaza buradan direkt. Sağ sol yapma.
Baba sakin. Dur gelmeyin.